Evet. Em niha riya Kerboranê ne.
Arkadaşlar, burası Cehennem Deresi. Gördüğünüz gibi mükemmel manzarası var. Şimdi aşağı doğru inmeye çalışacağız. Haydi beraber gidiyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız. Görüşmek üzere şimdilik. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Şırnak'a bağlı Cehennem Deresi'ne geldim. İlk defa geldim. Gerçekten manzara şahane. Gelip burada kampımızı kurduk. Şurada da denize girdik. Şey, pardon, <laughs> deniz diyorum. Normal akarsuya girdik. Bu Dicle Nehri'ne bağlanıyor. Gayet çok süper. Su bayağı bir soğuktu. Şurada kayakları göstermek istiyorum. Bayağı bir bu tırmanışçı, alpinist arkadaşlara duyurulur. Kaya yapısı ne kadar güvenli, hani çürümüş şekilde mi tam bilemiyorum. Ama keşfetmelerinde yarar var. Arkadaşlar, buraya gelebilmeniz için Şırnak Havaalanı'na gelmelisiniz. Şırnak Havaalanı'ndan İdil merkeze, İdil merkezden servislere binip Yarbaş Köyü'ne geliyorsunuz. Yarbaş Köyü. Kürtçe ismi Hespis, Hespis galiba. Oraya Yarbaş Köyü'ne geldiğiniz zaman burada ortalama yarım saat yürüyerek 45 dakika uzaklıkta. Yani yakın bir yer Yarbaş Köyü'nden buraya gelmek. Ama manzara olarak, kamp olarak çok mükemmel bir yer. Ama gelmeden önce buraya tabii belirli yerlerden izin almanızda fayda var. Yani kamp kuracaksanız eğer. Yani geceleyin ne olur ne olmaz buralarda. O yüzden izin almanıza, bilgi vermenize yarar olacaktır. Günübirlik gelirseniz de zaten normal gelip suya girebiliyorsunuz. Burada mangalınızı yapıp işte kahvaltınızı yapabilir, ailenize gelebilirsiniz. Gayet güzel, güvenli bir yer. Tavsiye ederim. İlk defa gelmeme rağmen gerçekten çok beğendim. Daha yeni geldik ve keşfetmemiz gereken çok güzel yerler var. Ve bu kayalıkların yukarı taraflarında çok mağara gördüm. Baya bir mağaralar vardı.
O yüzden daha önce eskilerden, insanlardan burada kalmıştı galiba. O yüzden özellikle geçebilirsiniz. Size biraz daha etrafı göstereceğim. Şimdi görüşmek üzere.
Biraz uzaklaş, uzaklaş. Bilmiyorum şey zaman.
Bismillah.
Hadi ya kere het geç.
Abi san, saniyeyi ver.
Arkadaşlar, Cehennem Deresi'nde şimdi doğa yürüyüşüne başladık. Farklı farklı keşifler yapmayı düşünüyoruz. Yukarı taraflarda bazı mağaralar gördük. Oraya keşfe gideceğiz. Çıkmaya çalışacağız. Umarım beceririz. Ama her şey çok güzel, her şey mükemmel. Buraya gelip görün arkadaşlar. Şimdi keşfe geçiyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz. Mağaraya yaklaştık. Gerçekten zor bir parkur. Güzel ilerliyoruz. Her şey yolunda. Sıkıntı yok. Az kaldı.
Ali abi.
Arkadaşlar, şurada kocaman bir çekirge bulduk. El büyüklüğünde.
Et yiyen çekirge.
Bunun ismi var mı çekirgenin?
Mir.
Türkçe et yiyen çekirge.
Kürtçe.
Et yiyen çekirge. Bayağı büyükmüş ya.
İnsan eti yiyebilir. He?
Fazla telefona odaklanma. Hatta bazı kudu her de bir geçen.
Kamp yeri.
Aa, kamp yeri abi.
Yok işte. Havlu. Çünkü kubacı cedesi bu.
Direkt soldaki büyük kayaya bas.
Profesyonel adam belli zaten.
Şimdi ben ayağımı kullanmadan gideceğim.
Tam şeylerinizi basın ama. Ayağınızı.
Hayatımızda kullandığımız düz duvara tırmanma tabirini ilk kez <laughs> canlı olarak deneyeceğiz.
Terlik var ya.
Evet abi.
Ben hiç bence...
Müslüm bak daha da zorlaştıracağız. Üstten şelale.
Sen bırak.
Arkadaşlar mağaraya geldik. Ağzındayız şu anda. Şöyle bir zorlu bir tırmanış olacak.
Hep birlikte bir
Oraya çıkacağız.
Ya değil mi?
3 deyince cennet gibi cehennem deresi diye bağırıyoruz. 3, 2, 1. Cennet gibi cehennem deresi.
Oh yeah.
Sonra bunun inişi var aslında. Evet, bunun inişi var aslında.
Ya gidin, eğer ilginç bir şey varsa çağırın, hayır kafa üstüne.
Aynen.
Abdurrahim abi ne var? Lan Abdurrahim abi hanek ne var? Abdurrahim abi mamiş çava xubirne xwari?
Kavar var. Bir gel.
Abdurrahim abi ne var ne var? Biyan bike ne var? Abdurrahim abi. Ne var? Ali abi ben ne var?
Gel gel. Haydi. Yemin ederim uçurum. Uçurum uçurum. Ya bir dakika dur.
Seyda.
Gel.
Hiç hayır ne lazım? Kaz bikşem ta. Tarif iş. Me acelnek az kurban.
No no.
Çünkü تعجلت ki ne lazım?
Ka bigirim, kaydı ez te digirim.
Ay. Al, al. Buradan çay yesek var ya.
Ev êdî kanî xwarê na? Ne hiç, ez ne tême vê derê ne çay Ber nebûn, emanet ber nebûn.
Abdurrahim abi. Ka mêze. Min mêze.
Tê. Ber nebûn ha.
Yemin ederim ev der dehşet e, dehşet.
Dehşet e, hiç ne lazım seyda wallah.
Peki ver.
Çi ya?
Abi cemiz yine seyda. Bu daha göstersene.
Hocam.
Bu daha. Şuraya git. Şuraya git, köşeye git. Baksana.
Ha. Var.
Tamam. Ömer.
Aha.
Ama hoşadır ha.
Xoşe de hiç ne lazım yani.
Mezinin. Cem goma ape kuça çıkıyor.
Erê rast e, namne îzê wana.
O kap dolabek ya.
He.
Şey bu. Kere değil. Hadi. Selam.
Ev kurik ji weke menemen ya bana ma dahat. Bir şekalam şamut seyda tişene baş ew. Hayata da.
Doğru mu çiğ hani? Gel.
Hêdî hêdî seyda diqqatlî ba.
Var var.
Ez dikarim werim. Ya netirsim no termî. Tişê ne lazım ne lazım. Hek bî diqqatlî bi heyra. Xwedê nekî. Seyda ewlo neke lo. Bimeş.
Ha abda. Carê çatal kirine burada işte beş.
Seyda ev keç vir hene wira.
Abi ne geçti?
Olsun.
Çatal kir burada o deki burada.
Hı.
Firaxî inşallah. Bir sekine. Ha af gel.
Hey, çi wir?
Var var.
Abdurrahim abi.
Kap sekin var. Gel.
Vam tên.
Carê weka av kirine burada.
Vay depo mu?
Aynen. Depo gibiydi.
Vay vay.
Aynı bu ha baksana. Ha burada da fazla suyu akıtıyor baksana.
Ha ha vay.
Aynen ha burası gel gel.
Devam ki.
Aynen.
Peki tam zamanı ki çekirine?
Ee?
Tam zamanı ki çekirine?
Birbirine ya eski devirlerden de kalmış eserlerdir. Annem dedi
Size dikkat bike xurdu.
Mesela şey.
Ava ha.
Aynen. Gel. Burada da bir oda var.
Ha, tamam.
Ha.
Demek evdir tehlikeli ya.
Ha, burada kovalar var. Baksana. Şey gibi.
Erê û vanekê yeko yeko çi kirin.
O hançer falan.
Ha!
Ama dehşettir ha vallahi.
Becene gitip kişi ama dest kişine.
Gel.
Ha! Lan hatin hatin. Ha! Geldik geldik.
Korkaklar işte. Manzaraya.
Şey ne lazım ne lazım. Hayır. Yani ket خلاص bunun demiri. Demek ki. Hava der tehlikeli. Tamam. Telefona da
Vallahi hiç. O da size tehlike yoktur la. Ha, sizin işi tehlikedir ha. Çünkü biz buralara alışırız. Baksana. Merdiven gibi yapmışlar eskiden.
Tamam ev der sakin ez vir.
Yemin dehşettir Kur'an.
Hani burada nasıl çıktınız ya böyle?
Tamam ez yürüyüm vereyim.
Tamam tamam.
Seyret telefonu koy bir koy bas.
Tamam.
Adem abi
Aynen merdiven gibidir. Konuşum
Ya Allah'ım ya. Abi kimse. Mehmet yürümüş ne yani?
Hatta sen buradan girdin sen değil mi?
Hı.
Ha burada burada. Şurası. Buraya hiç girme. Şöyle bile burada olur.
Hadi.
Geri geri gel ama.
Tamam tamam sen koy.
Heh, aynen.
Abi çıplak elle dağcı çıkıyor manyak özlem ya.
E?
Özlemi çıplak elle.
Da Abdurrahim abi tuğrulena.
Başka na. Mehmet. Sağa doğru gel şimdi.
Ne nasıl? Değil mi? Hadi hadi. Budur bak.
Şu sağa doğru gel.
Oy.
Sağa doğru. Gene sağa doğru. Sağa doğru gel. Bir dakika. Müge kodeni bu. Müge pas. Heh, bir daha gel.
Biz belki
Gel gel sen tam gel buraya.
Evet tamam.
Nafeke havır ve brari.
Tamam. Ver.
Ne değil mi? Hadi hadi.
Tamam dur. Aşağı gene inebilirsin.
Hadi lan.
Ha var evet. Var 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 var. Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Yasin Hoca bu خلاص kir.
Ya sıra bize de gelecek.
Tamam. İyi
Yasin telefonu bu kadar kapıda bas.
Müge kodeni seviye aynı dedim.
Tamam hadi.
Telefonu tabii ki da burada.
Aşağıyı da göster. Yüksekliği.
Hadi gidelim.
Yem mirişke bila wallah
Rahim abi bixwin.
Ha, vegerê ew camêr kî.
Goşt hemû proteîn e.
Tamam.
Arkadaşlar, Cehennem Deresi'nde mağaraları keşfettik. Şuralar. Buralarda genelde çobanlar falan kullanıyor. İşte hayvanların gübrelerini falan gördük. Gayet güzel bir keşifti. Şuradaki mağaralara çıkış yaptık. Şimdi aşağı doğru ilerliyoruz. Biraz sonra da suya falan gireceğiz. Gerçekten çok güzel yerler. Daha da keşfetmemiz gerekiyor ama ileride falan. Şu gördüğünüz ileride şurada farklı mağaralar var. Onları da şu ileride görüyorsunuz zaten. Keşfetmek istedim ama zaman kısıtlı. Birkaç saat sonra yola çıkacağız. Ama her şey mükemmel. Tabii ki şöyle dile getireyim. Arkadaşım beni çekerse. Bir gün hikayesiyle ben Abdurrahim maceraya devam ediyoruz. Beni takipte kalın. Lütfen abone olun.
Hadi bes.